Merhabalar arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle patatesli mantı yapacağım. Bunun için gerekli olan malzemelerimiz hamuru için ben 3 su bardağı un kullandım. Tuz, su, 1 adet yumurta kullanıyoruz hamur için. İç harcı için haşlanmış patatese ihtiyacımız var. Tuz, karabiber, kimyon, kırmızı biber ve küçük küçük doğradığımız kuru soğana ihtiyacımız var. İlk önce hamurumuzu yoğuralım. Un ve tuzu kattım. Bir adet yumurtamız vardı. Çok yumuşak da olmayacak hamur, çok sert de olmayacak. Çok az suya ihtiyacımız oluyor. İyice hamurumuzu ele yapışmayacak hale gelene kadar yoğuralım. Hamurumuzu iyice yoğuruyoruz arkadaşlar. Tabi su ilave ediyoruz ihtiyaç duydukça. İyice yoğuralım. Hamurumuzu iyice yoğuruyoruz arkadaşlar. Elimize yapışmayacak hale gelene kadar yoğuralım. Sonra iç malzemesini hazırlayacağız. Çok yumuşak olmayacak hamurumuz, çok sert de olmayacak. Hamurumuz oldu arkadaşlar. Biraz ara ara su katarak, ihtiyaç oldukça tabii su katarak yoğurdum hamurumuzu. Ele yapışmayacak, çok yumuşak da olmayacak, çok sert de olmayacak hamurumuz. Şimdi hamuru biraz dinlendirelim. Bu arada iç malzemesini hazırlayalım. Haşladığımız patatesleri soyup iyice ezelim. Ezdim. Küçük küçük doğradığımız soğanlar. <clears throat> Soğanları ilave edelim. Daha sonra kimyon, tuz, karabiber, reyhan, toz biber. Hepsini katalım. Yağ koymuyoruz içine. İyice karıştıralım. İyice karıştırdım patatesli harcımızı. Tabi baharatları siz istediğiniz şekilde değiştirebilirsiniz. Acı da atabilirsiniz.
Patatesli içimiz hazır arkadaşlar. Şimdi mantıları yapmaya geçeceğim. Şimdi hamurumuzu iki parçaya ayırdım ben arkadaşlar. Beze yaptık. Şimdi açmaya başlayacağım. Biraz un alalım. Şimdi açmaya başlıyorum. Ne çok kalın olacak ne çok ince olacak yukamız. Hamurumuzu açmaya devam ediyorum arkadaşlar. Oklavamı büyüttüm tabii bu arada. İyice açalım. Şimdi yukayı açtık. Bakalım. Birazcık daha açabiliriz. Kalın olmuş benimki. Mantının hamurunu açtım arkadaşlar. Şimdi herhangi bir bardakla ya da bıçakla kesiyoruz. Bardakla keserken yuvarlak yuvarlak kesiyoruz. Bıçakla kare kare de kesebilirsiniz. Üçgen üçgen kapatırsınız. Böylece ben biraz göstereyim şöyle. Patatesi içine koyacağız. Bütün hamurları bu şekilde yapıp kapatacağız şimdi. Şimdi şöylece kapatalım. Böyle bütün hamurlarımızı bu şekilde keseceğiz. Tepsiye dizeceğiz. İçine istediğiniz kadar, biraz fazla isterseniz koyabilirsiniz. Böylece. Yaptıklarımızı bir tepsiye koyalım. Böylece. Peçete de kullanabilirsiniz. Ben yağlı kağıt kullandım altına. Böylece tüm mantılarımız bu şekilde yapılacak. Patatesli mantılarımızı yaptım arkadaşlar. Şimdi tuzlu suda haşlayıp üzerine tereyağıyla toz biber gezdireceğiz ve sarımsaklı yoğurtla servis yapacağız. Mantılarımızı haşlamak için suyumuzu koyduk arkadaşlar. Kaynamasını bekliyoruz. Suyumuz kaynadı arkadaşlar. Şimdi patatesli mantılarımızı suyumuza atalım. Hepsini.
Mantımı attım arkadaşlar suyun içine. Kaynayan suyun içine. Şimdi üzerine tereyağıyla toz biber yakacağım. Sarımsaklı yoğurtla servis yapacağız. Mantılarımız haşlanıyor arkadaşlar. Üzerine de tereyağı ve kırmızı toz biberden sos yaptım. Üzerine gezdireceğim şimdi. Şimdi mantılarımı alıyorum. Şimdi mantılarım pişti. Suyun üzerine çıkınca pişiyor zaten. Alıyorum servis tabağına. Mantılarımı tabağa aldım arkadaşlar. Üzerine toz biber ve tereyağı gezdireceğiz. Mantılarımız bu şekilde arkadaşlar. Üzerine sarımsaklı yoğurt dökebilirsiniz. Hepiniz mantımız pişti arkadaşlar. Üzerine tereyağı ve toz biber gezdirdim. Nane ile sarımsaklı yoğurtla servis yapalım. Hepinize afiyet olsun. Mantımız bitti arkadaşlar. Üzerine ben biraz da nane ektim. Sarımsaklı yoğurtla servis yapacağız. Hepinize afiyet olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hayırlı Ramazanlar diliyorum. Abone olmayı unutmayın. Hayırlı günler.